Miroğlu tuzağa düşmüştür.
Bir şey bilmiyorsun lan. Mış mış da, mış mış da, miş miş de. Diyorum ya, bazen Tanrı'ya inanasım geliyor. Ama benimle alay ediyor. Baksana şuraya. Tam ben tahliye olacağım gün Miroğlu'nu altın tepsi içinde buraya yolluyor. Bir iki gün daha önce olsa olmaz mıydı? Gelelim sana avukat bey. Bak burada insanlar bunalım geçiriyor. Benim de Timur gibi kendimi ranzaya asmamı mı istiyorlar? Anlamam ben. Bugün tahliye olmazsam önce senin adını cehennemin Beverly Hills semtinde caddeye yazacağım. İşte bir hukuk starı olarak ebedileşeceksin yerde. Hadi. Oo.
Gül gül. Bu son gülüşün senin. Yusuf gelince korkudan kaçacak delik arayacaksın.
Yapmayın lütfen çocuklar.
Öldün lan sen. Öldün. Turgay Atacan'ın kimseden korktuğunu gördün mü lan sen? Senin var ya. Ah. Ruhuna el Fatiha. Nonoy suratlı kahpe.
Bırak, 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 ayrılın, bırak, bırak.
Bırak, bırak, tamam bırak.
Bırak dedim size, ayrılın dedim size. Bırakın ya, durun ya, durun bir dakika.
Tamam, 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 bir şey yok, tamam.
Bırak.
Hadi güle güle. Selim abla.
Hey, bırak, bırak, bırak şunu ya.
Gel lan buraya. Senin var ya.
Ayrıl, dur, sakin ol, sakin ol.
Bırak, tamam.
Dur, yapma.